La ula arkadaş ya. Ben gene başaramadım ya bak. O kadar uğraştım. Belki var ya e, elli saat altmış saat oynadım. P U B G'de gene gene Fatih olamadım ya. As otoritesi yirmi yediye kadar geldim. Ula arkadaş, yirmi dakika yirmi beş dakika oynuyorum. Ula arkadaş, adam vuramıyorum ki, yemin ediyorum. Sıf, sıfır kill, bir kill, iki kill alıyorum. Oyun sonucunda kaç veriyor biliyorsunuz mu? bir. Abi şöyle güzel bir telefon olması lazım ki Fatih olabilmen için iyi telefon olabilmesi lazım. Yoksa en fazla as otoritesine kadar gelebiliyorsunuz arkadaşlar. As otoritesi yirmi yediden sonra arkadaşlar kill alamadığınız zaman her el sadece bir puan veriyor. bir puan.